Os cria sempre na função, na contenção, cuspindo fogo igual Charizard, fazendo papo de
Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video karşınızdayım. Bugün Minecraft modlu survival nasıl oynanır onu göstereceğim. İstediğiniz tüm modları ekleyebiliyorsunuz ve hepsi sorunsuz çalışıyor. Yani şimdi şöyle bir şey desem. Ee, yani normalde telefondan yapınca bazıları sorunlu çıkıyor. Düzgün çalışmıyor. Öyle böyle. Bazı zırhlar e, zincir zırhın yerine geçiyor. Öyle değil, bu hepsi ayrı. Bilgisayar gibi ama sadece telefondan. Şimdi ilk önce Google Play'e giriyoruz ve buraya Inner Core. Gördüğünüz gibi Inner Core var. Onu yüklemeniz gerekiyor. Ve yükledikten sonra arkadaşlar Minecraft herhangi bir sürü olabilir. Hiçbir şekilde fark etmiyor. Hemen şöyle bir örneğini göstereyim size. Bakın. Benimki bir, e, bir nokta on altı nokta iki yüz nokta elli üçüncü sürüm. Ama bu uygulama kendi çalışacağı türde ona dönüştürüyor. Sadece buradan girince ona dönüştürüyor. Diğer şekilde hiçbir şekilde ona dönüştürmüyor arkadaşlar. Normalde girebilirsiniz yani. Şimdi bunun amacı ne yani? Bu niye Minecraft yerine böyle bir şey oluyor diye soranlar. Şimdi göreceksiniz. Ben on iki tane mod eklemişim. Şu an gördüğünüz gibi modlar bir e, loadingleniyor. Ekleniyor. E, Minecraft kontrol ediliyor. Normalde modlu survival çekecektim. So, ama ondan sonra dedim ki neyse böyle bir şey çekeyim. Arkadaşlar Ruby modu var, çanta var, Iron Chest modu var. Ya hani yani hepsi var genel olarak, yani çoğu var. Sadece birkaç tanesini bulamadım ben. Onun dışında hepsi var. Şimdi böyle bir şey gelecek. Tamam mı? Şimdi bakın şurada, burada kalem var mıydı? Kalem vardı sanki. Bir dakika, kalem var mı diye bakacağım. Çünkü göremezsiniz falan diye. E, fırça aynen. Fırça var. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir mod browser yeri var. Bakın şurada mod browser. Ona basın. Ve buradan başlıyoruz aşağıya inmeye. Bakın Iron Chests. Ee, burada silah, Lucky Block. İkiye göre, ikiye geçelim. Yani böyle arkadaşlar. Ores mod falan, mod furnaces, her şeyi var arkadaşlar. Bir altmış tane sayfa var. Şimdi ben bunları nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. İlk önce tekrar dediğim gibi mod browser'a giriyoruz. Ben mesela şunu ekleyeceğim. Siz istediğinizi ekleyin. Şimdi ben burada Ores mod var. Ona tıklıyorum. Yukarı çıkıyorum ve burada gördüğünüz gibi iki tane seçenek var. Install var ve web site var. Install tıklıyorum. Tıklayamıyorum. Tıkla. Bazen böyle şey olabiliyor. Birkaç kere tıklıyor. Evet. Tıkladıktan sonra böyle bir şey geliyor. Yes'e basıyoruz.
Ve bak, indirilemedi. Şey ya, ben bunu indirmiştim diye galiba indirilemedi. Durun. Şurada bir şey bulayım. Ben bunu indirmiştim galiba. O yüzden indirilememiş olabilir. Şimdi ne indirebiliriz? Lucky Cube. Bunu deneyelim. Bunu indirmedim diye hatırlıyorum. Yes. Bakın, indirildikten sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Komple direkt şuraya basıyoruz. Çıkıyoruz. Direkt çıktıktan sonra Allah, çıkamadık. Çıktık, sonra tekrardan Inner Core'ye giriyoruz. Ve o mod artık aktifleştirilmiş oluyor. Zaten şimdi de size göstereceğim. Ee, nasıl o modu aktif e- dünyalarınızda aktif edeceğinizi göstereceğim sizlere. Hemen bir e, on dört tane olmuş. Daha aa, iki tane eklenmişti aynen. Şimdi Generating Starting Minecraft Intel Intel'ci kontrol ediliyor Minecraft'ınız diyor. Minecraft hala kontrol ediliyor. Yani inceleniyor da diyebiliriz. Onarılıyor. Preparing. Onarıldı. Modlar indiriliyor. Tekrar kontrol ediliyor. <laughs> İnceleniyor. Ve yine gördüğünüz gibi geldik. Şimdi burada ekran boş bir yerine tıklayın, bunlar gelsin. Şimdi play. Bakın, hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bakın, dikkatli dinleyin. Create new. Generate random, sadece şuradan bunu creative'e alıp sadece oyuna giriyorsunuz. Zaten şimdi göreceksiniz. Hiçbir şekilde eklemenize gerek yok. Hiçbir şekilde eklemenize gerek yok arkadaşlar. Çünkü e, çünkü şöyle. Yani gerek yok, bilmiyorum. Direkt içeriye aktarıyor tüm dünyalarınızda. Şimdi ekran gelmedi be. İlk defa ekran... Eh, neyse tamam geldi. Bu sefer geç geldi. Şimdi gördüğünüz gibi sadece bilgisayar halinde ama çünkü bilgisayarda her şey doğru düzgün çalıştığı için. Şimdi bakın, şurada hemen sizlere modlu, benim en sevdiğim modlardan bir tanesini göstereyim. Şöyle aldık aynen. Çık yürüye. Şimdi en kötüsünden başlayalım. Copper chest. Ay. Iron, Iron chest. Altın. Elmas. Şunu kır. Bir tane daha kır. Şunu da kır. Aynen. Obsidian ve kristal. Şimdi gördüğünüz gibi e, toplamda altı adet chest'imiz var. Birincisine bakalım. Birincisi bu kadarlık alanı var. İkincisine bakalım. Bu kadarlık alanı var. Altına bakalım. Altının da bu kadarlık alanı var. Baya fazla. Elmasa bakalım. Elmasın bu kadarlık alanı var. Ee, Obsidian aynen. Obsidian'in baya baya fazla alanı var ve kristal. Kristalin de bu kadarlık alanı var. Yani hemen hemen obsidian'le aynı. Şimdi en sevdiğim modlardan bir tanesi buydu. Şimdi şuradan yukarıdan kılıç simgesine girdiğimizde burada tüm modlar neredeyse hepsi burada. Gördüğünüz gibi ben bayağı bir mod indirmişim. Burada mesela magma gemi bile var o derece. Magma hit var. Şimdi bu kılıç inanılmaz güzel bir kılıç. Vurduğunuz yerden bu değil. Ha, bu değildi pardon. Bu değildi. Aşağıya inelim birazcık. Neredeydi magma kılıcı? Magma sword nerede? Ee, bu burada mıydı? Bu ne? Aynen bu galiba. Bakın. Vurduğunuz yere bakın. Lav çıkıyor. Arkadaşlar nereye vurursanız oraya lav çıkar. Bakın buraya vurdum buraya lav çıktı. Buraya vurdum buraya lav çıktı. Buraya vurdum buraya lav çıktı. İnanılmaz. Gerçekten tek kelimeyle mükemmel. Orman yangını başlattık. Yani orman yangını başlatalım. Neyse. Şimdi bir diğer modumuz e, şurada Ruby ve çanta modunu eklemiştim. Şurada Diamond Backpack falan var. Mesela ben e, şundan ekleyeceğim. Palladium. Aynen. Şimdi şundan ekleyeceğim. Bir kere tıklıyoruz. Herhangi bir yere bir kere tıkladık. Tıkla. Heh. Gördüğünüz gibi çantamız açılmıştır. Şimdi ben yine tıklayın. Çantaya girin yani. Şimdi ben buraya e, bunları eklemek istiyorum. Ekledim. Kapatalım ve envanterden gitti. Ama bu hala çantanın içinde duruyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kaybolmaz çantanın içindeyken. Şimdi burada arkadaşlar size söylemem gereken bir şey. En güçlü kılıç istiyorsanız Ruby modunu kesinlikle ama kesinlikle aktifleştirin. Bakın Ruby modunu kesinlikle aktifleştirin. Şuradaki Ultimate Ruby Sword. Arkadaşlar her şeye tek atıyor. Hiçbir kurtuluşları yok. Hangi canlı olursa olsun her şeyi tek atan kılıç. Şimdi mesela şuradan birkaç e, zombi nerede? Bu muydu? Aynen. Şuradan bir zombileri göstereyim. Mesela zombi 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 zombi. Spawn zombi. Bakın. Tek atıyor arkadaşlar. Bu her şeyi tek atıyor. Şimdi güneşte yanıyor diye diyenler olur. Bakın. Arkadaşlar tek atamayacağı şey yok. Bakın. Lan nereye gittim ben ya? Heh. Şimdi başka şu neydi? Witch, e, witch alalım. Şöyle. Bu ne? Slime. Bundan alalım. Bu o kadar güçlü değil ama. Zombie horse. Bu ne alakaysa bilmiyorum. O kalat. Her şeyi alalım. Şimdi. Zombiyi denedik. Witch. Nereye gittim be? Yok oldu.
Ses var, görüntü yok. Ses var, görüntü yok be. He, arkamdaymış. Geber. Gördüğünüz gibi tek attı. Slime. Bakın nereye gittin? Tek attı. Tabi bunlar yine çıkıyor ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şeyi tek atıyor. Şimdi bu neymiş? Zombie horse. Zaten buna kolaylıkla tek atar. Ocelot. Kedi. Kedi yanacaksın kedi. Kedi yandı bile. Kül oldu bile. Neyse arkadaşlar işte bu böyleydi. Modlu survival için bunu yapabilirsiniz. Ee, burada bir eldiven var. Onu çok merak ettim. Çok merak ettim şu an var ya, inanılmaz merak ettim. Bir dakika. Ben şunu şöyle bir tekli haline çevireyim. Aynen aynen aynen. Tek, tek olsan artık. Heh, sonunda çevirdim. Şimdi bu bir yere takılıyor mu? İlk önce onu test edeceğim. Aa, buraya geçiliyor. Hepsini bir dakika ya. Hepsini şöyle yapsam. Şuraya da sonunki. Yok, bir şey çıkmıyor. Neyse bu eldiveni yakında ben çözerim ya da siz indirip çözerseniz söyle yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Şimdi burada bir Infinite Cracker var. Bu acaba tek atıyor mu? Onu merak ettim bak. Yok, tek atmıyor ki bu. Bu vurmuyor bile. Ee, yok bu tek atmıyor. Bunu beğenmedim. Ha, bir dakika dur, şeyi denemedik. Bak nasıl Allah. Arkamızda mı doğdun yine ya? Neredesin ya? Oo, bu da ama bu koyuna falan tek atmıyordu. Aynen denemiştim ben. Atmıyordu arkadaşlar. Setler var. Bedrock set seçmiştim. O nerede şu an bulamam ama neyse. Bakın önemli olan şuradaki mutfak fornite modunu da indirmeyi unutmayın. Çünkü bakın Allah yanıyor. Bakın bundan koyarsanız eğer arkadaşlar içini açabiliyorsunuz. Bakın açtık, içine böyle değerli eşyalarınızı falan koyabilirsiniz. Yatağınızın yanına böyle şeylik olarak koyabilirsiniz yani. Banyo var, e, duşluk var yani. Lavabo var, tuvalet var. Tuvaleti de hemen göstereyim. Tuvalet. Tuvalet yani bildiğiniz tuvalet. Gördüğünüz gibi tuvalet. Allah yürüyemiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tuvalet. Şu waypoint'i de indirdim aslında ben. Ama daha çözemedim. Yani daha bulamadım nasıl yapacağımı. Bu e, siz de bu yaparsanız haberdar edersiniz. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın kesinlikle. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. dört yüz yirmi abone olalım bakalım. Bugün dört yüz yirmi abone olalım arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.